Şanlıurfa'da iki aşiretin kavgası meydan savaşına döndü. 200 kişi sopa bıçaklarla birbirine girdi. Kavgayı ayırmaya çalışan iki polis de yaralandı.
Şanlıurfa'da aşiret kavgası çıktı. Arazi anlaşmazlığı yüzünden karşı karşıya gelen aşiret üyeleri birbirlerine sopalarla, sandalyelerle öldüresiye saldırdı.
Ben Karakeçi Aşiret Reisi Namık Yıldız. Emin Ağa'nın oğluyum. Kan davaları, tarla davaları, faizli para davaları, biz her gün davanın içerisindeyiz. Öyle olmadı ama yaralı çoktu. 400-500 kişi birbirine girdi yani. Ben 50 yıllık aşiret reisiyim. Biz olmasa her gün kavga olur. En büyük aile bizim ailedir. Herkes bizim çadırın altında çıkmış, ayrılmış. Biz 100 bin kişilik bir aşiretiz ya. Ben Karakeçi Aşiret Reisi Namık Yıldız. Emin Ağa'nın oğluyum. Aşiret olarak biz Karakeçiliyiz. Türkmeniz daha doğrusu. Bizim aile Karaç Dağı'ndan gelmiş buraya. Şu an biz Ertuğrul Gazi'nin torunuyuz. Yılda bir sefer bizim aile Bilecik Söğüt'e gidiyor. Şenliklere katılıyoruz biz orada. Bizim aile hepsi gidiyor. Ben gitmiyorum. Bizim aile hepsi gidiyor. Onun için bize Karakeçiler derler.
Kaç çocuğunuz var?
Benim 7 çocuğum var. 5 oğlan, 2 kız.
Peki sizin Suruç'taki aşiretiniz kaç köyden oluşuyor? Toplam kaç kişi?
12 köy, 14 köyde ulaşıyor. Bizde 14 kişi Karakeçililer vardır. Köy olarak 14 köyüz. Burada zaten 5-6 tane aşiret var. Ben kendim kanat önderiyim. Kanat önderi demek ne demek? Kanat önderi demek kan davaları, tarla davaları, faizli para davaları. Biz her gün bir iki davanın içerisindeyiz. Biz barış gücüyüz. Biz onları barıştırıyoruz.
Yani buradaki sükuneti sağlayan merci sizsiniz.
Biziz.
Peki büyük aşiret kavgaları oldu mu hatırladığınız?
Eskide vardı. Ben öğrenciydim 1963'te. Bican'la Şadat'la Dınal'la kavga yaptılar. Şadatlar Suruç'a gelmediler. Sadece Şadatlar kamyonlarla Urfa'ya gidiyorlardı. 50 kilometre. Burası 5 kilometre, 50 kilometre alışverişe gidiyorlardı. Sonra kısa bir zaman içerisinde barıştırdılar. Aşiretler içeri girdi. Benim babam o zaman vardı. Aşiretler olarak 5-6 kişi Onları barıştırdılar.
En büyük olay oydu o zamanlar herhalde.
En büyük olay o aşiret olarak kavga çıktı o zaman.
Karşılaştığınız en zor mahkeme hangisiydi sizin için?
Ya biz içeri girdiği zaman bize saygı gösteriyorlar onlar da. Tabii biz burada 6-7 kişiyiz. Bize saygı gösteriyor, bizi kıramıyorlar yani. Bizi seviyorlar, herkes bizi seviyor. Biz olmasa her gün kavga olur. Yani günde bir iki sefer bir iki davaya biz giriyoruz yani barış için. Biz o fırsatı vermiyoruz. Yani mahkemeye geçmeden biz onları barıştırıyoruz. Abi Aziz abi sen iyisin.
Allah'ıma şükür iyiyim ben.
Ne zaman Konya'ya gidiyorsun?
İnşallah Allah izin verirse bu akşam gideceğim.
Yolunuz açık olsun.
4. Murat buradaki bir dağa mı geliyor ordusuyla sefere giderken?
Söverek Karaç Dağı'na geliyor bir dağ. Dağ. Karaca Dağ var orada. 4. Murat'tan biz Türkleşiyoruz. Biz onun oğluyla biz Türkleşiyoruz. Daha önce Kürt'üz. 3 kardeş zaten dünyaya geliyor. Sultan Murat'ın 3 tane torunu var. Biri biz, biri Süverek, biri Bozova. Her biri bir yere verdiler. Devlet tarafında görevlendirilmiş. 4. Sultan Murat Bağdat'a sefere giderken Karaç Dağı'nda bizim dedemiz varmış. Ali Kelo. Ali Kelo bakıyor ki 4. Sultan Murat göçebe olarak sefere gidiyor. Bağdat'a sefere gidiyor. Ali Keli gidiyor, Sultan Murat'a söylüyor, diyor bu akşam benim misafirim ol. Siz yorulmuşsunuz, açsınız. Diyor yok. Biz gideceğiz diyor, yok illa ben sizi bırakmıyorum. Kendisine söylüyor, Ali Keli'ye söylüyor Sultan Murat diyor sen bu yükü kaldıramazsın. Senin için değil, sen fakirsin. Demiş ben kaldırırım, illa sen bu gece burada kalacaksın. O gece orada kalıyor, sohbet yapıyorlar. Konuşa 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 ikinci gün güne kalıyor. 14 gece orada kalıyorlar Karaç Dağı'nda. 14 gün. Orada artık 4. Sultan Murat Ali Keli'ye güveniyor. Kendisine güveniyor, oğlu da orada rahatsız oluyor. Diyor benim oğlum burada kalsın, dönüşte ben oğlumu alıp giderim. Tamam diyor, oğlun kalsın. Irak'a gidiyor, İran'a gidiyor, Mısır'a gidiyor. Oradan Suudi Arabistan İstanbul'a geçiyor. Geçince oğlu iyileşiyor. Ali Kelu kalkıp kızıyla evlendiriyor. 3 oğlu dünyaya geliyor. Dünyaya gelince arada 7 yıl geçiyor. 7 yıl sonra Sultan Murat tekrar Karaç Dağı'na geliyor. Gelince diyor benim oğlum nerede diyor. Diyor şimdi senin oğlun geliyor. 3 tane torunu çağırıyor. Diyor bunlar kim? Diyor işte bunlar senin torunun. Senin oğlun 6 ay önce vefat etti. Ben kızımı evlendirdim onunla. O da vefat etti. Bunlar da senin torunun. Bir torunu Suruç'a gönderiyor Sultan Murat tarafında. Bir tanesi Süverek'te kalıyor, bir tanesi de Bozova'ya gidiyor. Ha, olay bu. Oradan işte her gece 10 keçi kesmiş. Orada bizim aşiretimizin ismi Karakeçi koymuş Sultan Murat. Bize torun derler. Sultan Murat'ın torunuyuz ya. Orada bize torun kabilesi derler. Aşiret olarak her gece 10 keçi kesmiş, Karakeçi koymuş. Biz 4. Sultan Murat'tan suyundan gelen Karakeçileriz. Ha, biz Ertuğrul Gazi'nin torunuyuz. Yılda bir sefer bizim aile Bilecik Söğüt'e gidiyor, şenliklerine katılıyoruz biz. Ertuğrul Gazi şenliklerine.
Türkiye'de sizin bildiğiniz en büyük aşiretler hangileri?
Vallahi tahminime göre en büyük aşiret bizim aşirettir. Çünkü Bursa'da var, Konya'da var, Bilecik'te var, Hayman'da var, her tarafta var. En büyük aşiret Ankara'da var, Bala'da var, Kesikköprü'de var. Karageçiler çok. Türkiye'nin en büyük aşireti Karageçilerdir. Ama şu an Suruç'ta en az olan, azınlıkta olan bizim aşirettir, Karageçilerdir. Dinle aşiret reisi 35-40 köydür. Pijan aşiret reisi 35-40 köydür. Şada aşiret reisi 30 köydür. Didan aşiret reisi 30 köydür. Biz burada 14 köyüz.
Karakeçililer aşiretin toplamı kaç nüfustan oluşuyor?
Nüfus olan bilmiyorum ama 250 köy falan vardır. Karageçiler şöyle torunlar var. Biz torunuyuz. Carabiler var, Aminiler var, Balakiler var, Nariler var, Mirekiler var, Şeyhanlar var, Rezanlar var, Havarlar var, Alikalar var. Ne bileyim işte 10-15 kabiledir. Her biri bir aşiret olmuş şu anda. Siverek'te var, Viranşehir'de var, Helvan'da var, Bozova'da var, Suruç'ta var, Urfa'da var. Biz 100 bin kişilik bir aşiretiz ya.
Sizden başka burada bir aşiret ağası kaldı mı Suruç'ta?
Var. Bütün aşiretlerin reisleri vardır. Her bir aşiretin bir aşiret reisi vardır.
Sizin onlarla çok yakın temas ilişkileriniz var değil mi hocam?
Biz zaten beraberiz. Biz kanaat önderi olarak biz beraberiz. Kan davasına girdik mi biz beraber giriyoruz. Tarla davasına girdik mi biz beraber giriyoruz.
Anladım. Yani kanaat önderleri birleşiyor.
Tabi birleşiyoruz canım. Bizden habersiz kimse yapamaz. Biz giriyoruz kan davalarına.
Aşiret ağalarının anladığım kadarıyla kan davaları yok ama hep kan davalarını barıştırıyorlar değil mi hocam?
Muhakkak, muhakkak, muhakkak. İşi gücü zaten o aşiret reislerin görevi o. Barıştır.
Sizin aşiret reisi olmanız nasıl oldu?
Benim aşiret reisim, ben babamla hareket ediyordum. Ben babamdan ayrılmadım. Bir kan davası olduğu zaman babam beni çağırıyordu. Ben 12-13 yaşlarındaydım. Viranşehir'e gidiyordum, Urfa'ya gidiyordum, Siverek'e gidiyordum, Hilvan'a gidiyordum, Bilecik'e gidiyordum, Nizip'e gidiyordum, Antep'e gidiyordum. Babamla beraber ben gidiyordum. O babam da tabii biz 12 erkek kardeşiz. Abilerim de bana izin verdi. Ben de öyle hareket ettim. Babam da bana yetki verdi. Ben de öyle hareket ettim.
Yani ta küçüklüğünüzden bu yaşınıza kadar aslında bir aşiret reisliğiniz var.
Heh. Vardı. Yok değil. Babam gittiği yerde mutlaka beni götürürdü.
Kaç yıllık aşiret reisisiniz?
Ben tahminen 77-78 yıllarından başladım. Ben 50 yıllık, hemen hemen 50 yıllık aşiret reisiyim.
Bir şey dedi mi sana bırakırken? Vasiyet olarak falan.
Bu ağalık hakkını bu tarlayı bana verdi. 30 dönüm. Dedi bu hak senindir dedi.
Peki manevi olarak size neyi miras bıraktı?
Söyledi kimse hakaret yapma, kimseden rüşvet yeme, kimse sana yanlış bir şey yapmasın. Sen aşiretine sahip çıkacaksın. Aşiretin içerisinde kavga oldu mu hemen onları barıştır. Mahkemeye ulaşmadan onları barıştır. Araları iyi olsun. Onları çağır.
Onlarla sohbet kur, onlarla diyalog kur. Her bayramda zaten hemen hemen herkes geliyor. Bayramlaşmaya herkes geliyor yani.
Aşiret reisi kimdir? Aşireti için önemi nedir?
Aşiret reisi önemi şudur. Sen çok aşiretine sahip çıkacaksın. Memlekete sahip çıkacaksın. Suruç'a sahip çıkacaksın. Türkiye'ye sahip çıkacaksın. Türkiye'nin karşısında yanlış bir şey yapmayacaksın. Durum bu.
Aşiretinizin geçmiş zamanlarda girdiği büyük savaşlar oldu mu?
Biz tam yetişmedik o zamanlara. Yalnız babam girmişti herhalde.
Türkiye'deki Karakeçiler aşiretleri, reisleri toplandığı bir alan oluyor mu?
Şu ana kadar olmuş değil. Çok dağınıktır Karakeçiler. Türkiye'nin her tarafında var. Ama en büyük aile bizim ailedir. Herkes bizim çadırın altında çıkmış, ayrılmış. Hiç kimse benim karşısında demez ki ben Karakeçi aşiret reisiyim. Kimse bana demez. Herkes der işte Namık Ağa bizim aşiret reisimizdir.
Karakeçililerin aşiret reisi sizsiniz.
Evet benim.
Suruç'ta yıllardır devam eden kan davalarını siz nasıl bitirdiniz?
Biz bitirmedik. Tabii her kan davası olduğu zaman biz hemen önünü kesiyoruz. Fazla uzatmıyoruz. 5-6 ay içerisinde mutlaka barış yapıyoruz biz onlarla. Tabii biz bir sefer gidiyoruz, bizi kabul etmiyorlar. İkinci sefer gidiyoruz, bizi kabul etmiyorlar. Dördüncü sefer gittiğimiz zaman bizi kabul, en sonunda seslerini çıkarmıyorlar diyor. Ne yapıyorsanız yapın, bizi barıştırın artık yeter diyor. Onlar da diyor artık yeter.
Orada nasıl oluyor? Ne konuşuyorsunuz? Nasıl ikna ediyorsunuz insanları? Çünkü bir taraftan birileri ölmüş. Bir tarafta kan parası ya da kısas istiyor.
Mutlaka bir kan parası biz hallediyoruz mutlaka. Genellikle paradır. Tarla da olabilir, arazi de olabilir. Ama genellikle paradır, miktar belli.
Siz o zaman iki aileyi görüştürüp aralarını düzeltiyorsunuz.
Tabii canım, barıştığı gün yan yana oturuyorlar.
O zaman çok kan dökülmesini de engelliyordur.
Kavgalarda daha birini vurmadan biz gidip önlüyoruz. Biz hemen aralarına giriyoruz yani. Haberimiz olursa kanat önderi olarak biz iki arabayla biz hemen kalkıp onlara gidiyoruz. O fırsatı vermiyoruz biz onlara. Ama bazıları biz duymuyoruz, aynı da kavga oluyor işte.
Bir aşiret reisinin karşılaştığı en büyük zorluklar ne oluyor?
Ya başka aşiretler arasında bazen kavga, ufak tefek şeyler çıkıyor. Tabii biz de bunlara yardımcı oluyoruz. Onlar da bizi idare ediyorlar. Onlar bize bir şey demiyorlar. En sonunda neticede biz memleket çocuğuyuz. İlla barış, illa barış, illa barış. Barıştan başka biz bir şey görmüyoruz.
Kan davasında kan parası verilir. Onların belli hükümleri var mı? Neye göre karar veriyorsunuz?
Şöyle işte, diyelim ki bir kan davasında bir barış olduğu zaman biz aralarına girdiğimiz zaman biz diyoruz işte bedeli, kan bedeli bu kadardır. Siz bu kadar vereceksiniz, bu kan davası bitecek. Veya yerine tarla bu kadar vereceksin, bu kapanacak, bitecek.
Kapanıyor. Ondan sonra da olmuyor kavga. Biz barıştığımız zaman ondan sonra bir cinayet mine çıkmıyor. Biter.
Mesela bir tarla var ortada.
Evet.
İşler karışık. Siz o 5A kendi aranızda istişare edip bir karar mı söylüyorsunuz?
Tabii canım ya. Yanlış bir şey bundan sonra olmayacak. Yanlış bir şey yaptınızsa bize yapıyorsunuz.
Siz o kararı nasıl alıyorsunuz?
Kendi aramızda biz alıyoruz. Yani şöyle bir cemaate oturduğumuz zaman kanaat önderleri, o soruyor sen söyle, başta sen konuş. O der sen konuş, o der sen konuş. Ama genellikle o yetkiyi bana veriyorlar. Diyor sen miktarı belli et diyor. Ben de miktarı belli ediyorum yani. Onlar da benim o kararıma uyuyorlar. 5 aşiret reisi bu kararı veriyor. Ben yalnız değil.
Aşiretler federasyon yapısı var. Bazen silahlı güçleri oluyor. Bunun sebebi gelenek mi yoksa tedbir amaçlı mı?
O eskiden de silahlı. Şu anda silahlı yok. Bize bak 5-6 arkadaşız. Bizde kimse de silah yok. Kimse silahı kullanmıyor. Silah olayı bitti. Silah olayı bitti.
Tedbir için mi koruyorlardı insanlar?
Tedbir için kullanıyordu eskiden. Kimi kimin gücüne yetiyorsa ailem zayıftır. Karşı taraf ailesi güçlüdür. Zayıf aile mecburen silah kullanacak.
Kendini koruyacak.
Kendini koruması için mecburen silahı kullanacak. Eskiden millet açtı. Ağalar da açtı. İşi kırıktı. Her bir ağa 4-5 kişi kullanıyordu. Hırkızlık yapıyorlardı. Eşkıyalık yapıyorlardı. Silah o zaman kullanıyorlardı. Ben yetiştim yani. Ben 11-12 yaşında vardım. 4-5 kişi odada ben onlara hizmet ediyordum. Onlar babamın sözü dinliyorlardı. Onları babam Suriye'ye gönderiyorlardı. Onlar da açtı. Ama mecburen yapıyorlardı. Ama niçin o 5 kişiyi babam kullanıyordu? Karşı taraf ağalar vardı. Ağalar ağalara saldırıyorlardı adamlarını.
Babanıza saldırıyor.
Tabii canım saldırıyor. Başka aşiretten saldırıyorlardı.
Baba da o 5 kişiyle kendini mi savunuyor?
Tabii kendini koruyordu.
Bahsettiğiniz az önceki olayda çok çatışmalar yaşandı mı? Çok ölen.
Öyle olmadı. Ama yaralı çoktu. 400-500 kişi birbirine girdi yani. Ama o zaman büyüklerimiz fırsat vermedi. Hemen onları barıştırdılar.
Bunlar silahlı çatışma değil mi hocam?
Yok, silah yoktu o zaman. Silah yoktu. Silahsız çatışma oldu.
Babanız da o zaman görev yaptı mı orada?
Tabii canım ya. Zaten biz babayı takip ediyoruz. Biz direktmen babayı takip ediyoruz. Babamız zaten aşiret reisiydi. O yaşta o vardı. O kan davalarına gidiyordu. Ben de çocuktum, yanına beraber gidiyordum. Ben o zaman çocuktum.
Şu anda Karakeçilerin aşiret merkezi burası mı oluyor hocam?
Yok, Söverek'tir. Zaten 3 oğlan vardı Sultan Murad'ı oğlu. En büyüğü bizim dedemiz. Ortancası Karaç Dağı'nda kaldı. Söverek'e bağlı Horkaz köyünde. Üçüncü kardeşi Bozova Gazbe köyünde. Devlet tarafından görevlendirildi. Benim babamın dedesi Melik İsmail'di. İsmi İsmail'di. Devlet tarafından meliklik verdi. Unvan.
Hangi olaya binaen verildi hocam?
Biz o zaman onu bilmiyoruz. Bu köye gelmiş. Bu köye gelince işte dedelerimiz, şu an bizim bu köyün ismi Melik Sökran'dır. Eski isim Melik. Melik İsmail ya. Melik Sökran.
Ama şimdiki ismi Oysallı'dır. Şöyle oluyordu. Türk devleti o zaman Osmanlıydı, çok zayıftı. İşte Melik İsmail'in yanına geliyorlardı. Diyordu işte bize 20, 30, 40 kişi ver, biz askere götürürüz. Dedem de yapıyordu, çağırıyordu. Sen, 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 sen askere gideceksin. Kimse itiraz etmiyordu o zaman.
O zaman devlete çok büyük desteği oluyordu.
Tabii canım, onun için unvan verdiler meliklik.
Osmanlı Devleti sizin o zaman bizzat akrabanız ve siz onun soyundan geliyorsunuz değil mi hocam?
Biz Ertuğrul Gazi'nin torunuyuz. Onun için biz yılda bir sefer Bilecik, Söğüt'e gidip şenliklere biz katılıyoruz. Süleyman Şah dedemiz.
Aşiretiniz Birinci Dünya Savaşı'nda cephede savaştı mı?
Bildiğim kadarıyla savaşmış. Yok değil. Bizim buradaki aşiret reisleri biz şey deriz. Urfa'nın kurtuluşu deriz. 11 Nisan'da Urfa'nın kurtuluşu. Fransızlarla savaşırken aşiretler, ağalar toplandı. Onlara karşı savaştılar bunlar. Aşiret reisleri onlara karşı savaştılar. Fransızları kovdular, gittiler. Kaçtılar, gittiler. Herkes kendi silahını kullanıyordu. Kılıcını kullanıyordu. Şanlı zaten Fransızlardan geliyor.
Aşiretinizin genel kuralları ve gelenekleri nelerdir?
Genel kurallar eskisi gibi, eski adetlere uyarak öyle biz devam ediyoruz yani. Kıyafet biraz değişmiş. Eskiden herkes entar giyiyordu erkekler, elbise giyiyordu benim gibi. Şu anda kimse giymiyor. Elbise bir ben Suruç'ta giyiyorum. Bu abayı bir ben Suruç'ta giyiyorum. Başka kimse giymiyor.
Mesela bir iki genç evlenecek ama maddi durumları olmuyor bazen.
Yardımcı oluyoruz biz. Onlara biz bayramlık deriz. Bayramlık olunca para topluyorlar. Bir sandık kuruyorlar evlendiği gün. Herkes o sandığa para koyuyor. Zarfa koyuyor, zarfı sandığa koyuyor.
Yani burada evlenmek isteyen birine çok kolaylık sağlıyorsunuz.
Tabii canım.
Siz nasıl evlenmiştiniz?
Birinci sefer mi? Birinci sefer o benim amcamın kızı da her gün görüşüyorduk biz onunla. Gizli gizli konuşuyorduk biz. Yabancı değildi. Allah rahmet eylesin. Çok değerli bir insandı. Çok eli açık bir insandı. Odayı görüyorsunuz. 50 kişi içinde oturuyor. 70 kişi de burada oturuyor. 100 kişi de burada oturuyordu. 200-250 kişiye yemek yapıyordu. Bir sefer değil. Yılda bir iki sefer mutlaka yapardı o. Ben diyordum hanım ben gidip bir lokantacıyı çağırayım sana yardımcı olsun. Sen yemeği bozacak mısın diyordu bana. Kimseyi getirme ben yaparım diyordu. Yılda bir iki üç sefer büyük yemekler yapıyordu. Öyle bir insandı.
Peki ağam, bu eskileri sen çok özlemiş gibisin.
Tabii canım, özlemez olur mu ya?
En çok nelerini özledin ağam?
Ya neyi insan özlemez ya? Eskiden her gece odalarda oturuyordu. Oda doluyordu. Şimdi herkes evinde oturuyor. Eskisi gibi değil. Ama ben oda yapmışım, kimse yok. Herkes kendi işinde gücünde hanımın yanında oturuyor.
Bana gelmiyor. La gel otur işte, çay iç, kahve iç, yemek ye. Hanımın yanında oturuyor. Bana gelmiyor. O ben de hanımla beraber biz yalnız oturuyoruz.
Eskiden evlenecek kişi falan gelip agadan izin alır mıydı?
Alırdı, nasıl almazdı ya? Eskiden evleniyorlardı, ya bir öküz getirirdi, ya bir koç getirirdi ağaya. Şimdi o yok. Ben bir ara cezaevine girdim. Geldim baktım 12 tane oğlak kuzu getirmişler. Şimdi ölsem getirmiyorlar. <laughs> Eskiden taziyelere hediye getiriliyorlardı. Sen bir çuval şeker götürüyordun, sen bir tane yağ götürüyordun, sen bir çuval pirinç götürüyordun. Usulü de ben kaldırdım. Babam rahmetli oldu. Dedim bundan sonra taziyede hediye yasak. O çok şükür şu an biri vefat etti mi taziyelere kimse hediye götürmüyor.
Yemek devam ediyor mu?
Yemek devam ediyor.
Kaç gün sürüyor yemek falan? 3 gün mü?
Yok yok. 2 gün, 3 gün, 2 gün, 3 gün, yok 2 gün, 3 gün.
O yemeği de vefat eden ailesi değil de çevreye yardımcı oluyor değil mi?
Devlet de yardımcı, ailesi de yardımcı oluyor. Yani bu usulü geçenlerde duyduğum kadarıyla Viranşehir'de şey yapmışlardı. Kaymakam açıklama yapmıştı, demiş bugünden sonra taziyelerde yemek olmayacak. Kimse dinlemez, tahmin etmem, gene yemek verirler.
Taziyeler nasıl oluyor ağam buralarda?
Taziye evinde biz oturuyoruz, her geleni karşılıyoruz, her geleni karşılıyoruz. Kalktığı zaman tekrar biz kalkıyoruz, tekrar tekrar onları yolcu ediyoruz. Yemek öğle zamanıdır. Akşamları da yemek veriliyor ama genellikle öğle zamanı yemek veriliyor.
Köyde bir taziye olduğu zaman size mi geliyorlar?
Tabii canım, akrabam oldu mu biz taziyede oturuyoruz, bir yere gidemez.
Kaç gün orada oluyorsun?
Ya 2-3 gün, 3 gün.
3 gün taziye evinde size yardımcı oluyor.
Evet, evet. Tabii canım ya. Mecburen, en yaşlı üye benim, ben mecburen orada olacağım.
Doğuda insanlarda cesaret ve sadakat çok fazla.
Doğrudur.
Bunun kaynağı inancınıza olan bağlılığınız mı?
İnancında da olur. Bu da Allah vergisi cesaret canım. Allah vergisi.
Yani Allah'a olan bağlılıklarının iman gücüyle.
Tabii iman gücüyle ya. İmansız gücüyle olur mu? İnancımızda tabii canım. İnancımızdan biz Müslümanız ya.
Anlatmak istediğin, söylemek istediğin, nasihat etmek istediğin insanlar illaki vardır. Mesela kavga edenler oluyor, kardeş kardeşi ufacık bir tarla parçası için öldürüyor. Yani bu şehir merkezlerinde de var artık.
Dünya malı için kavga etmesinler. Para için kavga etmesinler. Tarla için kavga etmesinler. Arazi için kavga etmesinler. Günaha gelecekler neticede. Biz Müslümanız ya. Müslüman Müslümanı öldürür mü ya? Aslında olmaması lazım. Kardeş kardeşi bazen vuruyor. Evlat babasını vuruyor, baba evladını vuruyor.
Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hayalhanem çok değerli bir kanaldır. Bize bu fırsatı verdiği için Hayalhanem'e biz teşekkür ederiz. Allah onlardan razı olsun. İnşallah Hayalhanem kanalı devam eder. Biz de kendisine elimizde geldiği kadar biz de yardımcı oluruz. Allah sizinle olsun. Peygamberlerimiz sizinle olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. Bu kanala abone olun, gecikmeyin.